Muharrem ayındayız. Kimileri Kerbela'yı anıyor, kimileri anlamaya çalışıyor. Elbette Kerbela'yı anlamak elli yedi yaşındaki cennet gençlerinin efendisi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın torunu Hüseyin radıyallahu anlamakla mümkündür. Ne yaptı Hüseyin radıyallahu anh? O gün hilafet makamına hakkı olmadığı halde oturan Yezid'e karşı mümince bir duruş, mümince bir yürüyüş ve hakkı ikame etmek adına bir mücadele ortaya koydu. Zilhicce ayında farz olan haccı terk ederek zalime sen zalimsin demek adına kundaktaki çoluk çocukla, bütün ehli beytle, ona iman edenlerle uzun bir yolculuğa, yürüyüşe çıktı. Bu yolculukta bazıları şehit, bazıları şahit oldu. Ancak Hüseyin radıyallahu anh o günkü Müslümanlara ve ondan sonra gelenlere Hüseyince, mümince bir duruşu öğretti. Bugün de yeryüzünde var olan bütün zulüm sistemlerine karşı Müslümanların Hüseyince bir duruş, şahitlik ve şehadeti ortaya koyması gerekir. Allah'ın indirdiği hükümlere göre, İslam hükümlerine göre hareket etmesi ve İslam'ın yeryüzünde hakim olması için mücadele etmesi gerekir. Rabbim bu yolda, hilafetin ikame edilme yolunda bütün Müslümanlara Hüseyince bir duruş, şahitlik ve şehadeti nasip eylesin.